Evet, hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Şimdi madem elimde ne var? Bir kama var. Kama da sadece kama mıdır? Bu neyi simgeler, neyi anlatır? Hikmetini bilmiyorsak kuru bir kamadır. Ama hikmetini çözebilirsek büyük bir devlettir. Nasıl anlayacağız büyük bir devlet olduğunu? Şimdi zahir alimler kadınların kestiği yenmez diyor, değil mi? Onlardan imam olmaz diyor. Gerekirse diyor yataklarınızı ayırın, gerekirse tokat vurun diyor. Bunlar ayet. Hadislerde de çok böyle ağır kelimeler kullanılıyor kadınlar için. Şimdi bunları ateistler veya karşı taraftaki insanlar açığa çıkarlar. Bu tartışma yapılıyor. E şimdi ayet, hadis nasıl inkar edemiyorlar? Saklamak için bazıları ya öyle değil de başka türlüye getirmeye çalışıyorlar ama ne kadar getirmeye çalışırsalar bu hadisler doğru, ayetler de doğru. Yoksa Allah yani bu ayeti yanlış indirmiş olur. Ve şunu da ben düşünüyorum. Diyor ki kadınlarınızı kızdığınızda yataklarınızı ayırın. Gerektiğinde bir tokat vurun. Bu ayet. Şimdi bunu inkar etmenin bir anlamı yok. Ama hikmetini çözemediğimiz için bu böyle. Şimdi düşünün, ben bir yazarım. Şu yazdığım kitapta desem ki kadınları vurun, dövün, saçı uzun, aklı kısa, bunlardan bir şey olmaz, kestiği yenmez, imam olmaz. Bunlar hadis ayet. Desem bunu okuyan bu kitabı okur mu? Bana da derler ki bu nasıl bir yazar? Geri zekalı mı derler, ne derlerse derler. Ama ya bunu Allah yazıyorsa, yani bunu Allah düşünememiş. Bu kadınlar, tabi anlamayanlar öyle diyor. Ben bizim eskiden de biliyorum. Ya diyor, ben diyor bir hadise takıldım. Hadis herhalde. Ben e, söyleyemiyor da korkudan. Yani bunu hadis Resulullah söylemiş. Ya Resulullah'a karşı mı gerek? O korkuyla karşı gelemiyor ama içinde bir yara olmuş. Diyor ki kadınların çoğu cehennemliktir. Hadis bu. Veya ayet var mıdır bilemiyorum ama hadis olacak. E şimdi bunu o korkudan söyleyemedi. Ama bu yazıyor. Delilleri var, ispatları var, hadis alimlerin isimleri var, yazdığı kitaplar var. Şimdi o zaman bu Kur'an'ı yazan, kim yazarsa yazsın, Allah da yazsa, biz eskiden korkuyorduk, eyvallah diyorduk da. Ama şu an gençlik araştırıyor, bakıyor ki ya böyle bir ayet mi olur, böyle bir hadis mi olur?
Adamlar haklı. Ama karşılığında bir cevap veren alimler olmadığı için işte böyle kadınları aşağılık bir duruma getirilmiş. Ve kadın da diyor ya diyor benim suçum. <laughs> Allah onu da yaratıyor, erkeği de beni de yaratıyor. Benim suçum niye? Benden niye imam olmuyor? Kadınların çoğu niye cehennemlik? Bu soruyu artık sorulmaya başladı, soracağız da. Ha, bizde bunların cevabı var. O zaman nedir diye anladığımızda insanlar dünyaya geldiğinde yedi nefis üzerine gelir. Yani yedi nefis taşır. Bunlardan biri emmare, levvame ve mülhüme. Yani hayvani nefis, birinci nefis, ikinci nefis, işte o nefisten kurtarmanın gayreti. Mülhüme ise o da fena bir hal. Yani bütün insanlarda bu var. Yani kadınıyla erkeğiyle bu nefis var. Şimdi erkek de olsa hayvani nefisteyse onun kestiği yenir mi? Ondan imam olur mu? Olmaz. Ha. O zaman şunu anlıyoruz ki Allah katında erkeklik, dişilik yok. Ruh boyutu vardır ve mana ve meratipler ve nefis boyutu vardır. Biz şunu da söylüyoruz, eskiden kadınlarla ilgili ayetler oluyor. Ya diyorum ki bu ayetler kadınlara inmişse bizi ne ilgilendiriyor? O zaman onlar kadınlara inmişse bizi ilgilendirmiyorsa Kur'an'da bizi ilgilendirecek kırk tane ayet çıkmaz. Kimi Yunus Yunus'a inmiş, kimi Musa Aleyhisselam'a inmiş, kimi işte Resulullah'a inmiş, kimi gecenin bir yarısı kalk namaz kıl diye Resulullah sana mahsus olmak üzereymiş. E biz niye kılıyoruz? Ona inmiş. İşte Adem Aleyhisselam'ın kıssası, işte Hızır'la Musa'nın yolculuğu. Onları ilgilendiriyor. Bizi ne ilgilendiriyor? Yani biz ne Yunus'u tanıyoruz, ne İbrahim'i tanıyoruz, ne Nuh'u tanıyoruz. Ve bunlarla ilgili Kur'an'ın yüzde sekseni böyle menkıbelerle, ayetlerle dolu. O zaman bunları anlamayacaksak, bizi ilgilendiren kırk tane ayeti geçmiyor. O da zaten ben e, cumalara gidenler biliyor. Ben altmış yaşındayım, işte on iki yaşından beri cumaya gidiyorum. İşte namaz kılın, oruç tutun, haca gidin, zekat verin. İşte günah, haram, bu gibi şeyleri söylüyorlar. kırk tane geçmez.
Yani seksen yıl hep bunları anlatıyorlar. Hani Allah diyor ya, denizler mürekkep, ağaçlar kalem olsa benim ilmim bitmez. Ya bıraktık onun ilmini. Kur'an'da altı bin altı yüz altmış altı ayet veya altı bin üç yüz otuz yedi ayeti bilen var mı? O da yok. O ayetler ne diyor? Onu da bilen yok. İşte böyle olduğu için insanlar bunu zahiren okuyor ve artık ateistlik cesareti olan diyor ki böyle Allah mı olur? Böyle bir hadis mi olur? Böyle bir peygamber mi olur? Böyle bir Kur'an mı olur? Artık sesli bir şekilde cereyan ediyor. Yani medyada, sosyal medyada herkes bunları söylüyor. Ha, biz de diyoruz ki işte bizim kanıtımız. İnsan dünyaya geldiğinde yedi nefis üzerine doğar. Bu nefis doğduğu zaman emmare, hayvani nefis, levvame, onu levvetme nefsi, mülhüme artık onlardan kurtarır. Hey nefsi mütmain olan kişi gir cennetime dediği ayete mazhar olan Meryem'den doğan İsa erkektir. Öyle değil mi? Yoksa Meryem'le İsa'nın yaratılışı aynı. O zaman Meryem'den doğan aşağıdaki emmare nefis, levvame ve mülhüme nefiste olan kişi Meryem hükmündedir, kadın hükmündedir. Bu kadın hükmünde dediğim erkek de olsa aynıdır, bayan da olsa aynıdır. Değişmez. Yoksa bu ayet kadınlar emmiş bizi, o erkekler emmiş bizi çıkar, Kur'an'da bizi ilgilendiren hayat çıkar. O zaman hatta ben ailemden çok iyi biliyorum. Ee, erkek evde yoksa tavuk da kesse öyle derlerdi. Yani böyle bir tarihimiz var. Erkek elini kadın tutuyor öyle kesiyordu. Değil mi? Erzurum Bayburt yöresi böyledir. Çok şeriatı mühkem onlar. Şimdi o zaman şu çıkıyor. İnsan adil, Allah adilse ve Resulullah da bakın ya iyi düşünün. Ya bunu yazdığı zaman, bu millet okuduğu zaman Resulullah'a düşman olmaz mı kadınlar? Bu ne biçim Resulullah der. Haşa öyle değil. Yani bu milletin aklı var, kafası çalışıyor. Hazreti Muhammed bir kitap yazıyor. Allah bir Kur'an mucize indiriyor. Allah anlamamış. Resulullah anlamamış. Bunu okuyunca herkes diyecek. Da? Yani ben bu kitaba ne yazarsam yazayım okuyacaklar. Okudukları zaman ne olacak? Maskemiz düşecek. Böyle yazar mı olur derler. Derler, ben de derim. Ama öyle değil. Çünkü Allah kendini sorguya çektirmez. Resulullah kendini sordurtmaz, eleştirmez. Ha, anlayalım hikmetini ayrı bir şey. Şimdi o zaman bizim Anadolu'da bacıyanlar Dikkat ederseniz eli kılıç tutanlar aynı erkek derlerdi bizde de Anadolu'da, ya bu Anadolu kadını, er gibi kadın derlerdi. İşte Anadolu kadını demek, bacıyan demek, işte o kadın hükmünden kurtarmış, artık er olmuş. Yani Meryem İsa'yı doğurmuş, erkek olmuş. Erkek derken er olmuş. Yani erkek falan demiyorum, o da yanlış. Er olmuş.
Her kişi.
Ve bu ruhlar boyutunda böyle bir şey yok zaten. Çünkü bu bedenler zaten yok. Az biz bunu millete anlata anlata anlatacağız. Bu bedenler zaten yok. Var olan ruh boyutudur. Ruha ermektir. İşte burada Meryem İsa'yı var ettiğinde erkek olur. Erkek olan İsa Aleyhisselam'a da o kadınlara o orduda işte Osmanlı bacıyanlarında işte böyle bir kama hediye edilir. Bu artık er oldu. Hey nefsi mütmain olan kişi gir cennetime dedi. Mütmain nefse geldi artık. Nefsi mütmaine. Bu ayet demek ki insan nefsi mütmaine geldi mi hem e, ne diyor? Gir salih kullarımın arasına, gir cennetime diyor. Hem cennete girmiş oluyor, hem salih kulların arasına girmiş oluyor, hem de er oluyor. İşte onun bu zahiren de olsa mana olarak da bunu işte o hale gelen bacıyanlara o devrin efendisi, bayanların efendisi bu akşam namazına geleni bu kamayı ona hediye eder mana olarak. Bu da hatta ahit sandığında olan en kutsal emanetlerden mana olarak bir tanesidir. İşte bunu biz de yeni akşam namazına geçen
Evet. O zaman, o zaman vermedik de şimdi vereceğiz elinde.
kim? Tam ismi ne?
Açsın.
Heh, Aysun kardeşimiz buyur gel. E, bacıyanların efendisi Sevim Bey'e, Sevim Hanım'a
Evet, verelim.
veriyoruz.
Şimdi hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Şöyle kameraya doğru göster. Allah hayırlı uğurlu olsun diyor.
Ne öpeyim.
Törenimizi kapatıyoruz.
Her şey oldu.